Evet. Ya, evet. İlaç kullanıyorum tabi. Bak, benim kullandığım tek ilaç disiplin. Disiplinli antrenman. Sempatik sistem çalışmalar arkadaşlar. Kesinlikle ilaç, takviye, protein tozu, steroid dahil olmak üzere hiçbir şey kullanmıyorum. Vücudumun kendi doğal hormonları yetiyor. Sempatik sistem antrenmanlar arkadaşlar. Bunu siz de gerçekleştirebilirsiniz. Durmayın. Çalışın ve sürekli olarak sempatik sistem antrenmanlarla beraber vücudunuzun kendi doğal hormonlarını devreye sokun. Vücudumuzun gladyatörleri, savaşçı sinir sistemleri, sempatik sinirlerle yapacağınız antrenman sistemlerinin nasıl uygulandığını daha önceki videolarımda anlatıyorum. Her şey ilaçla veya protein tozuyla olmuyor. Doğal olarak disiplinli çalışmalarla birlikte vücudunuzu kendi doğal hormonlarınızla beraber müthiş bir kas formuna ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. İşte bedel ödeyin. Bedel ödenmeden sonuç alamazsınız. Mutlaka çalışmalısınız. Fırtınada çalışın ki yağmurda başarılı olabilirsiniz. İşte acı, disiplin bizi sonuca ulaştırır. Ve şunu asla unutmayın. Acı yoksa sempatik sistemlerde zafer de yok. Durmak yok. Devam. Evet. Oh. Ya. Steroid kullanıyorum, evet. Ya gördüğünüz gibi acıyı kullanıyorum. Benim tek ilacım disiplin ve acı arkadaşlar. Hepinize başarılar. Hoşçakalın.